Adana'da gece yarısı köprüde yürürken göle düşen genç kadın için vatandaşlar seferber oldu. Suya atlayan beş genç kadını gözden kaybolmadan kurtardı.
Köprüde dengesini kaybedince göle düştü. Yardım çığlıklarına balık avlayan gençler koştu. Olay Adana'nın Çukurova ilçesinde yaşandı. Gonca Demir gece yarısı köprüde yürürken Seyhan Baraj Gölü'ne düştü. Suda çırpınan genç kadının yardım çığlıklarına balık avlayan vatandaşlar koştu. Beş genç göle atlayarak genç kadını suda kaybolmadan yakaladı. Diğer vatandaşlar da ip atarak gençlerin de tehlike geçirmesini önledi. Bir süre sonra hepsi gölden çıktı. Durumunun iyi olduğunu söyleyen genç kadın her ihtimale karşı sağlık kontrolünden geçirildi. Bir problem olmadığı anlaşılınca hastaneden taburcu edildi.
Yok, ben değilim. Ee, bir şey yok abi.